Uyku tutmadı mı Bekir Ağa?
İnan doktor, on beş yıl şu son on saat gibi uzun gelmedi bana.
Gün doğmasına bir şey kalmadı. Sabah mesai başlayınca hürriyetine kavuşacaksın.
Korkuyorum doktor. Yaşamasını becerememekten korkuyorum. Buraya öylesine alıştım ki.
Az zamanda dışarıya da alışırsın.
Benden istediğin bir şey var mı?
Var. Bir sır ver bana. Kimin suçunu yüklendin?
Zülfü Silvanlı. Bildin mi?
Evet.
Gene de bilmemiş ol. Bildiğin bir belaya benzemez.
Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun.
Sağ ol.
Kader Dağlı! Buradayım.
Ziyaretçi var.
Selamun aleyküm Hıdır Ağa.
Aleykümselam.
Sana Zülfü Bey'in selamını getirdim.
Getiren de götüren de sağ olsun.
Sana bir işi düştü.
Sen eskel mi vurdun?
Şeytana uyduk, böyle oldu.
Doktoru niye bu işe karıştırdınız? Nice zamandır karısından haber alamıyor, kahroldu burada. Yakmışsınız adamın başını. Seni öldürürse yeridir.
Hele yıkıl git başımdan. Belanı benden bulma. Hadi.
Söyle, sizi bizim eve kim gönderdi?
Boğacaksın beni. Bırak konuşayım.
Şunu sıkıca bağlayın, kıpırdamasın. Gel buraya sen.
Beni yaktılar doktor. Kurtar beni.
Çabuk aşağı indir.
Nedir, ne oluyor?
Cabbar'ı bıçakladılar. Çok kan kaybediyor. Hemen hastaneye sevk edilip ameliyata alınması gerek.
Arabayı hazırlasınlar, hemen götürün.
Baş üstüne.
Sen de başında git doktor, yardımın olur.
Senin de benim de başımı Zülfü yaktı. Zülfü Silvanlı.
Bizim eve sizi o mu gönderdi?
Evet. Senin avradın da onun kurbanı oldu.
Ne diyorsun?
Çok kötü, çok kötü işler oldu.
Söyle. Söyle, ne oldu?
A avradın...
Yolda öldü. Cesedi morga kaldırın. Ben gerekli raporu yazacağım.
Evet, benim. Ne dedin? Doktor mu kayboldu? Allah cezanızı versin! Ulan nasıl kaybedersiniz koskoca adamı? Emniyete haber verin. Ben de jandarma kumandanlığını arıyorum şimdi.
Betül! Betül! Betül neredesin?
Nazmi! Aman Allah'ım!
Bu halin ne Betül? Nerelerdesin haftalardır? Niçin bana gelmiyorsun? Ne oldu sana?
Hayır! Bırak, dokunma bana! Ben pisim!
Sakin ol Betül.
Benden uzak dur! Pisliğim sana da bulaşmasın!
Ne yaptılar sana?
Her şeyi yaptılar. Anlıyor musun? Her şeyi yaptılar. Kirlettiler. Bir çirkef yığını haline getirdiler beni.
Kim bunlar?
Zülfü. Zülfü ile haydutları. Yüzüne bakacak halim yok. Senin de beni görmeni istemiyorum. Onun için gelmedim sana. Nazmi! Seni serbest mi bıraktılar?
Hayır. Kaçtım.
Şimdi nereye gidiyorsun?
Tahmin edebilirsin.
Seni çok seviyorum Nazmi.
Bizi kahredenler cezasız kalmayacak.
Beni Diyarbakır'a götür.
Baş üstüne.
Kaçan var, yakalayın!
Benimle gel.